Bir gün bakmışsın ki buz tutmuş gönlüm, viran olmuş bağım, sel almış beni. Yoklamış kalbimi ıssız bir ölüm, sevgim uçup gitmiş, sel almış beni. Dikenler kaplamış gül bahçesini, tanımaz olmuşum senin sesini. Boşuna harcama son nefesini, tutuşmuş düşlerim kül almış beni. Eski bir fotoğraf yıkık duvarda, duvardan tuğlalar düşmüş ardarda. Kaybolup gitmişim sonsuz çöllerde, yürüyüp gittiğim yol almış beni. İhanete bir hüküm biçemiyorum, sadakat mülkünden geçemiyorum, doğruyu yanlışı seçemiyorum, tanımsız buruk bir hal almış beni. Mutsuzluk elinde çiçekle gezer.